Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer bilgisayardan Minecraft oynuyoruz. Biraz çözdüm sayılır. Ama oyun biraz donuyor. İskelet de ok atıyor. Ne güzel ne güzel. Dur. Bir saniye. Şöyle. Kazmayla savaşacağım onlarla, yapacak bir şey yok. Suya da girmek istemiyorum çünkü nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Dur. Şöyle yapalım. Heh, çok güzel. Eğer canavar çıkarsa onun işini kazmayla bitireceğim. Çünkü en güçlü silahım o, veyahut da tahta balta bilmiyorum. İşte galiba aynı güçte derken bismillah. Abi. Şöyle dört diyelim. Ağacı keselim. W. Ha. Aha. Ha, kesiyor mu şu an? Bir tane kendime crafting table yapacağım. Nerede? Odunu kaybettim. Yok. Yok, odun yok. Bu ne? Yapalım. Aha, Allah. Bekliyorum. Ana, odun kırdığım şeyler hiç gelmiyor. Toprak kırsam. Allah. Işınladı beni. Ha, gelmiş ya. Şöyle envanter nasıl açılıyor? Şöyle mi? Aa, atılıyormuş Q'la. Dur. Ne kadar? Dur. Bir buçuk, iki buçuk dakika olsun. Sonra onu bana gönderir silersin sen zaten. Dur. Şimdi envanter nasıl açılıyor? Hah, açtık envanteri. Şunu bir şuraya koyayım. Aha. Şöyle yapacağız o zaman. Alamadık. Niye alamadık? Çünkü bunu yapamadık. Şunu alacağız. Dur. Şöyle. Ne? Durun. Bir tane crafting table'ımızı yapacağız. Yapacak bir şey yok. Hah. Evet arkadaşlar, video bitti. Böyle videolar çok yapmasını istiyorsanız, istiyorsanız, <laughs> istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bay bay.